Fetullahçı Terör Örgütü elebaşı Fetullah Gülen'in sosyal medyada yer alan son görüntüleri gündem oldu. Görüntülerde terörist başının yüzünün şiştiği ve morardığı fark ediliyor. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fetullahçı Terör Örgütü elebaşı Fetullah Gülen, 1999'dan bu yana ABD'nin Pensilvanya eyaletinde lüks malikanesinde yaşıyordu. 15 Temmuz darbe girişiminin bir numaralı ismi Gülen, terör örgütünün üst düzey isimlerini de bu evde ağırlıyordu. ABD'nin Türkiye'ye iade etmediği Gülen'in sağlık durumunun kötü olduğuna dair ise son dönemde çeşitli iddialar gündem oluyordu. Fetullah Gülen'in daha önce sosyal medyaya düşen bir fotoğrafı hastalık iddialarını destekler cinstendi. 83 yaşındaki Gülen'in bugün ortaya çıkan fotoğrafı ise yine gündem oldu. Gülen'in bir araç içinde yer aldığı görüntülerde yüzünün şiş ve mor olduğu görülüyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.